Ordu'yu gezdikten sonra şimdi de
Şu geç şu tarafa, şuradan çek. Bu tarafa doğru dön.
ikindi saatlerine Giresun'a geldik. Öğretmen evine yerleştik. Biraz istirahat ettikten sonra yemeğimizi yedik. Neydi Sebo lokantanın adı? Beykonağı Restoran.
Beykonağı Restoran.
Güzeldi. Çorba, ana yemek, pilav, salata, tatlı, ayran, su. Kişi başı yirmi lira.
Bedava.
Güzel bir menü. Bize ilgi ve alaka da gösterdiler. İşletme sahibinin de Antalya'da oteli varmış. O yüzden ayrıca ilgi alaka gösterdi. Şimdi de hem yediklerimizi eritelim hem de böyle Giresun şehrini bir temaşa edelim diye Giresun Kalesi'ne çıkıyoruz. Orada aynı zamanda ne Osman'da Halil abi? Kuvayi Milliye Reislerinden Topal Osman'ın da mezarı varmış. Fakat bu Atatürk'le ters düşmüş biraz. Öyle anlatıyorlar. Dar sokaklardan kaleye çıkıyoruz şimdi. Şöyle ekibimiz de ekibimiz de bak yorgun argın çıkıyor. Ali abi her zaman fit görünümlü, yakışıklı adam.
Oy.
Ardında da bir, bir onun kadar yakışıklı Kadir abi.
Teşekkür ederim.
Onun arkasında da Kemal Göde, bak nasıl yürüyor görüyorsunuz değil mi? Eski toprak.
Evet.
Şöyle bir